Beyazlarla başlayıp çok üstün bir konum elde ediyoruz. Videoyu durdurup hesaplarsanız daha verimli bir çalışma olur. Ve ilk hamlemiz at fedası. Feda alınmalı. Şimdi hemen vezir E6'ymış gibi geliyor fakat şah G6'dan sonra siyahın savunması var. Kaleyi 3. yataya çıkarıp saldırıya devam edebiliriz fakat siyah da savunmasını kurabilir. Öyleyse bu konumda kale D7 ile devam edelim. Şah kaçtığında vezir D3, H6'ya vezir E3. Şayet önümüzü kapatırsa H4 ile devam ediyoruz. Açmaza saldırı. Kale G8'e ata saldıralım. Şimdi atı kaçarsa mat ağına düşer. Alıp şah çekeriz. Şah G6'ya vezir E6 şah. Şah H5'e bir şah daha çekiyoruz. Üst üste şahlarla rakip şahı mat ediyoruz. Dönelim. Bir de fili verip konumu kurtarmaya çalışabilir. Fakat nafile kale E6'dan sonra beyazlar çok üstündür.